Store.
Alerji.
Hey, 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 hey.
Geldim, geldim.
Affedersiniz. Bir Guns N' Roses adresi soracaktım.
Bob Dylan olsa bilirdim. Alerji.
Ay ne kadar şakacısınız.
O zaman gül.
Ne kadar da.
<laughs>
<laughs>
Şey yani bu espriye bir güldüğünü görelim. Ne kadar şakacısınız.
<laughs> Ne kadar şakacısınız.
Evet, güzel oldu, evet.
Ne kadar da güzelsiniz. Yalnız bu...
Ama burada ne kadar... Aa, ne kadar da güzelsiniz. Yani burada sen bundan para kazanacaksın.
Tamam.
Onu yem gibi düşün. Orayı çok abart bize. <laughs> Ne kadar da oradan.
<laughs> Ne kadar da şakacısınız.
Ne kadar da güzelsiniz. Yalnız bu...
Ve ben A yapmıştım. Sen de kullan. Aa, ne kadar ne
Aa, ne kadar da güzelsiniz. Yalnız bu bukleler olmamış. Bir bakalım mı?
Bir çocuğu muayene etmem gerekiyor.
Gelin gelin. Aa, oturun şöyle.
Gideceğim adres Taş Kasap. Neydi? Aşı boyalı. Hay Allah yazmadım. Uçar yazı çaprazında. Niye yazmadım ki?
Taş kasap mı? Benim kocacığım da orada oturuyor.
Ha.
Bu saçlar biraz daha ilgi ister. Bir bakalım mı?
Muayeneden sonra gelseydim bari.
Oturt. Oturt, oturt. O kaldırması.
Alerji.
Şey, demek doktorsunuz.
Aa, evet. Yani.
Ha. Demek doktorsunuz.
Evet, çocuk doktoruyum.
Küçük dokunuş.
Küçük dokunuşlar yapalım. Saçlarınız güzel. Çok bir şey yapmayacağım.
Tamam peki. Yalnız biz müteassıp bir aileyiz. Çok iddialı bir şey yapmasak bari.
Alerji.
Sizin işler nasıl?
ÖTV, KDV, MTV, Emlak, stopaj,
HGS.
HGS, bilumum vergileri vermeyince işleri iyi.
Siz yine de vergilerinizi verin. Vergilendirilmiş kazanç kutsaldır.
Dır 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 dır. Sonra kocamın dırdırından nasıl kurtulayım? Ortalık ateş pahası. Bir dudak boyası kaç para biliyor musun? Bir kalça ameliyatı kaça?
Kaça?
Allah seni inandırsın. Tekini anca yaptırdım. Bak.
Ay ne diyeceğimi bilemiyorum. Çoluk çocuk var mı?
Nerede efendim? Bu devirde anca kocacığıma bakıyorum. Zavallıcık çalışıyor. Araba tamir ediyor.
Kır dizini.
Kır dizini dedim. Dedim ama dinletemedim.
O yüzden.
O yüzden alerji.
Bizim adam.
Bizim adam da fıstık gibidir. Ayıptır söylemesi.
Evet ama biraz utanma duygusu da koy. Ayıptır söylemesi. Ayıptırdan önce bir utanma.
Bizim adam da fıstık gibidir. Ayıptır söylemesi.
Allah sahibine bağışlasın.
Gel gör ki.
Gel gör ki doktor hanım, haftada bir görüşüyoruz. Bir hacı babası var mı?
Yok, iyi ama neden değil?
Bu adam çok müptela. Afyon mafyon, kocacığıma, bana rahat vermiyor.
Aa, iyi ama neden?
Ya ama siz çok genç kadınsınız. Oraya geçtim.
Ama siz çok genç bir kadınsınız.
Sorma doktor hanımcığım. Sorma. Ah, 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 ah.
Ben o
Ben o haftada bire de razıyım. Ama ah, ah, ah.
Ay, sizin bir derdiniz var gibi.
hoştu.
Hoş. Dudu doktordan da gizlemek olmaz ama nasıl söylesem daha bir kere bile şey edemedik.
Anlıyorum.
Kız oğlan.
Kız oğlanla.
Evet.
Ne var?
Alerji.
Anlıyorum.
Adamı alalı 6 ay oldu. Adam bana tutkun. Ben adama tutkun.
Fakat o hacı
Ha? Fakat o Hacı Baba yok mu?
anlayacak.
Anlayacağınız kocacığıma bana rahat vermiyor.
Bak hele. Evlenmenin
Bak hele evlenmenin böylesi de varmış demek.
Şunu alabilir miyim ben?
doktorum sensin.
Senin şu sandalyeyi alabilir miyim?
Evlenmeye kalktığında dört.
Doktorcum sen sen ol. Evlenmeye kalktığında dötü açılmamış koca alma.
Derken?
Dötü. Sizin de yaşınız gelmiş doktor hanımcığım. Var mı bir kısmet?
Zaman
Bir daha dörtlerden gül ona yani tutama geldi. Sinir bozulmuş gibi gül. İçine düştüğün durumdan sonra sanki alerji yapacak sanki çünkü. Dört derken dötü <laughs> yani sen güldüğünde o seni bir şeye götürecek sanki. İyi bulalım. Yani sinir bozuluyor kafasına geçirdi. Evet. Yani evet.
Sen sen ol doktor hanımcığım. Dötü açılmamış koca alma.
<laughs> Dört derken?
Dötü.
Görmedin dötünü.
Dötü.
Aha, yani dötü deyince şey yap yani ona dötü yani diyemiyor kız. Kekeme ya o yüzden. Evet.
Sen sen ol. Evlenmeye kalktığında dötü açılmamış koca alma.
Dört derken?
Götüm.
Ah.
Senin de yaşın gelmiş doktor hanımcığım. Var mı bir kısmet?
Zaman kötü. Kollamak lazım dötleri. Yani gözleri. Söylemiştim ben biraz utangaç bir kadınım. Bir de mütehassıp bir aileyiz.
Evet.
Paşa anneciğim sizlere ömür. Bir tek babacığım kaldı.
O da mürvetini.
Evet.
Paşa anneciğim sizlere ömür. Bir tek babacığım kaldı.
O da mürvetini göreceğim diye.
Bir dakika.
Evet. Ha ben mi diyeceğim onu?
Evet.
Ha tamam.
Hı hı.
Mürüvvetini de göremedim kızımın.
O da mürüvvetini göreceğim deyip deyip dötümün içine... Ay pardon. Sinirim bozuldu galiba. Ay bu kekemelik bulaşıcı olabilir mi? Şaka yaptım şaka. Bu devirde erkeklere güven mi kaldı? Oğlanların eli işte dötü oynaşta. <laughs> Ay affedersiniz. Sonra babacığımın yüreğine inerse ben de katil olurum.
<laughs> Alerji. <laughs> İşte bitti. Beğendiniz mi?
Onu alerji bitti gibi tonlasana. Alerji bitti.
Tamam.
Yani voilà der gibi.
<laughs> Alerji. <laughs> Bitti. Oldu mu?
Evet.
<laughs> Beğendiniz mi?
Yani eskisinden çok çok değişiklik yok ama neyse.
Ha. Güzel.
Ne kadar borcum?
10.000 versen yeterli.
10.000 mi?
10 bin mi?
Ha?
Yani bize göster şaşkınlığını. 10 bin versen, 10 bin versen yeterli.
Ne?
<laughs> 10.000 versen yeterli.
10.000 mi?
Lafı var o.
Sen yabancı değilsin artık. Kanım. <laughs> Kaydım sana. <laughs> Sesim çıkmadı. Kaydım sana.
Kaydım sana.
Dötlerime inanamıyorum. Yol tarifi için ne kadar istersiniz acaba?
Aa, aşk olsun doktor hanımcığım. Onun için küçük bir bahşiş atarsın. O olur biter.
O A'yı A yani o tenezzül eder miyim hiç ona der gibi bir şey yaparsan, onu getirirsen sürprizi daha patlatabiliriz.
Tamam. Aa, aşk olsun doktor hanımcığım. Onun için bir bahşiş verirsin. O olur biter.
Ya onun için bir bahşiş verirsin yani küçült onu da.
Ha.
Aa, yani hiç olur mu? Öyle bir A.
Hı hı, tamam.
Ya sizin için efendim şu kadar para verin. Aa, aa.
Tamam.
Ayıp yani. Olur mu? Dermişçesine bir A'yı koy. Küçük bir bahşiş atarsınız. O küçük.
Tamam.
Küçük bir bahşiş.
Aa, aşk olsun doktor hanımcığım. Onun için küçük bir bahşiş atırsın. O olur biter.
Peki buyurun.
Evet.
Dıt dıt.
Sağ olun. Ne diyordum?
Adres neydi?
Ha, adres neydi?
Şimdi.
Ha şimdi hatırladım. Taş Kasap, aşı boyalı cumbalı ev No 7.
Buradan düz gidin.
Sola dönün. Necdet Gezen'in dersliğinin karşısında kalıyor tatlıcı.
Tamam, sağ olun. Teşekkürler.
Ama bu benim gürbüzümün adresi.
Evet.